Başkanım, belediye başkanlarım, muhtarlarım, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, sevgili basın emekçileri, hepinizi en içten saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Çok değerli dostlarım, öncelikle şu hususun altını çizmek istiyoruz. Buradaki toplantının temel amacı birilerini bir yere, bir belli bir makama getirmek değildir. Veya başka bir tasarrufa karşı durmak hiç değildir. Her zaman olduğu gibi siz partinin iyi gününde, kötü gününde yer aldınız. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi'ni nasıl en iyi yere getirebiliriz? Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu nasıl başbakan yapabiliriz diye hepimiz buradayız. Değerli dostlarım, referandum sürecinde bizler görevden alınmıştık. Ben çocukluğumdan beri bu partideyim. Lisede, daha sonra Gençlik Kolları Başkanı oldum. Bayrak asarken ellerimiz su topladı. Sabahlara kadar afişler yap, afişler bastık, sandalyeler taşıdık. Yeri geldi, kapı dışarı ettiler ama asla partimizi bırakmadık, bırakmayacağız. Ben olaya farklı açıdan bakmanızı istiyorum. Suriye meselesi çok önemli bir meseledir. Bugün kana susamış bir iktidar bizi yönetmeye çalışıyor. Bizi kardeşlerimizle birbirimize kırdırmaya çalışıyor. Biz hiçbir şekilde Samandağ halkı ve Hatay halkı çok onurlu bir dik durmuştur, durmaya da devam edecektir. Burada örgüt olarak biz yerel seçimler anlamında üyelerle ön seçimi savunduk, savunmaya da devam ediyoruz. Bizi M Y K'nın içerisinde bulunduğu toplantıya çağırdılar. Ben örgütümün sesini, sizlerin sesini orada büyük bir onurla savundum. Üyelerimin her hakkını sonuna kadar savundum. Kanımın son damlasına kadar da savunmaya devam edeceğim. Doğrusu budur. Bu partiyi bizleri var eden sizlersiniz. Bizler sizlere sahip çıktığımız sürece var oluruz. Ve sizler var oldukça bu parti var olacaktır. Hiç kimsenin siyasi hesapları bir, bir işe yaramaz. Herkes siyasi hesaplarını bir kenara koyacak. Öncelikle bu partiyi ve genel başkanımızın arkasında herkes dimdik durmak zorundadır. M Y K'da toplantıda bulunan Hatay'la ilgili görevli arkadaşlarımız ön seçim olmamasını savunmuşlardır. Ben örgütümün sesini dinleyerek ön seçim olmasını savunmuşumdur. Daha sonra genel başkanımız bizi çağırdı. Buradaki bir takım sıkıntıları, yöntemin doğru olmadığını söyledim. Eğer farklı tasarruflarda bulunmak ihtiyacı doğmuş ise bunun örgütlere haber verilmesi gerekirdi. on iki tane aday aday arkadaşlarımızın adaylık başvurusu yapılmaması gerekirdi. Bu itirazlarımı aynen söyledim arkadaşlar. Daha sonra bazı art niyetli arkadaşlar hangi güce hizmet ettiklerini bilmiyorum ama inanılmaz iğrenç konuşmalar yaptılar. Hiçbir Cumhuriyet Halk Partisi ile bu konuşmalar yakışmaz.
Biz itirazlarımızı söyleriz, düşüncelerimizi söyleriz. Ama en son, en son sözü genel başkanımız söyler. Genel başkanımızın sözüne de hepimiz riayet ederiz, hepimiz genel başkanımızın arkasında dururuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde aldığımız terbiye budur. Referandumda görevden alınmıştık. Biz köy köy dolaştık. Daha sonra tekrar görevden aldılar. Yine mücadele verdik. Yine buradayız. Ne olursa olsun hiçbir kuvvet, hiçbir şekilde bizi bu partiden koparamaz zaten. Bizim görevimiz bu partiyi başarıya ulaştırmaktır. Bizim görevimiz Kemal Kılıçdaroğlu'nu başbakan yapmaktır. Biz bu düşüncelerle sonuna kadar savunduğumuz yöntemi savunacağız. Her tarafında savunacağız. Ama genel başkanımız kararı ne olursa olsun biz genel başkanımızın arkasındayız. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.